Selam gençler, hepiniz Sorunsuz Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben İhsan Gökçecik. Arkadaşlar mikro orijinal yayınlarına ait T Y T Fizik Soru Bankamızın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Enerji ünitesi, Ö S Y M tarzı sorular onuncu testteyiz. Hemen birinci sorumuzla başlıyorum. Bakalım ne diyor? Birinci sorumuzda şunu söylüyor bize arkadaşlar. Diyor ki eşi, e, şekildeki M kütleli bir oyuncak araba yatay alfa açısı yapacak şekilde e, eğik düzlemin H kadar yüksekliğinden bırakılmıştır, tutulmaktadır. Araba şekildeki gibi serbest konumdan bırakıldığında, serbest bırakıldığında yatay düzlemde X kadar yol alıp durmuştur. Tamam. Hava direnci önemsiz olduğuna göre bir iki üç niceliklerinden hangileri tek başına artılarak deney tekrarlanırsa X mesafesi azaltılabilir diyor. Şimdi ne diyor bakın bize? Diyor ki şekildeki M kütleli oyuncak araba E, şekildeki konumda serbest bırakılıyor ve yatay düzlemden X kadar yol alarak duruyor. Oyuncak arabanın e, boyutları önemsiz. Sürtünmemiz var. Şimdi o zaman şöyle düşüneceğiz arkadaşlar. Burada, burada bizim sahip olduğumuz potansiyel enerji M G H kadar. Doğal olarak M G H kadarlık bu sürt, e, potansiyel enerji şuraya geldiğinde, araba buraya geldiğinde neye dönüşmüş olacaktır? Kinetik enerjiye. bir bölü iki M V kare. Peki şu aralıkta neye dönüşeceğiz? Şu aralıkta. Bu aralıkta da ısı enerjisine dönüşeceğiz. O zaman da eksi F sürtünme çarpı X olacak. Ya da şöyle diyelim, hiç eksi işin içerisine dahil etmeyelim. O enerjiye dönüştüğünü biliyoruz. O zaman F sürtünme çarpı X dememiz gerekir. Şimdi bizim istediğimiz şey nedir? Sürtünmenin, pardon X mesafesinin artması. O zaman oyuncak arabanın kütlesini artırırsak. Şimdi F sürtünmeyi açarsak bu da K çarpı M G çarpı X değil miydi? Bu da bir bölü iki M V kare. O da aynı şekilde M G H. Dikkat edersen hepsinde M kütlesi var mı? Var. O zaman hepsi aynı oranda artacağı için X değişmeyecektir. Oyuncak araba ile yatay düzlem arasındaki kinetik sürtünme katsayısını artırırsak, burayı artırırsak, K'yı artırırsak sonuç olarak burası sabit. E bu durumda bu dengeyi sağlayabilmemiz için X'in azalması lazım. Bu işimize yarayacak. Eğik düzlemin e, yatayla yaptığı alfa açısı, yatayla yaptığı alfa açısını artırıp ya da azaltmak e, burada yüksekliğimiz değişmediği süre içerisinde bir şey değiştirmeyecektir. H yüksekliğini de değiştirmeyecektir. O yüzden e, X mesafesi de değişmez olacaktır. Doğru cevabımız ne gelecektir? B seçeneği gelecektir. Burada şunu deseydi bak bunu düşünebilirdik. Şunu düşünebilirdik arkadaşlar. Eğer Eğer bize şunu demiş olsaydı, H yüksekliği sabit kalmayıp, yani ne demek? Ee, biz eğik düzlemi şöyle şu hale getirdiğimizi düşünelim. Biz eğik düzlemi bu hale getirdiğimizde araba hala burada ya. Araba buradayken şurası H kadar olacak. Ama eğik düzlemi buraya getirdiğimizde normalde araba şurada kalıp H yüksekliğini artar gibi bir ifade kullanmış olsaydı o zaman tabii ki X mesafesini değiştirecektik. Buna dikkat edin derim.
Geldik ikinci soruma. Kenan, Levent ve Metin uluslararası bir iş yapan bir kargo şirketinin deposunda forklift operatörü olarak çalışmaktadırlar. Deponun sorumlu amiri bir toplantı yaparak sekiz saatlik mesai sonunda en fazla kütlede kargo yükünü özdeş tırlara yüklemeyi başaran operatöre ek ücret ödeyeceğini belirtir. Buna göre sekiz saatlik sürenin sonunda ek ücrete hak kazanan operatörün kullandığı forkliftle ilgili bir iki üç niceliklerinden hangileri diğer forkliftlere kıyaslandığında kesinlikle daha büyüktür diyor. Şimdi arkadaşlar burada özdeş tırlara, yani ne demek? Şöyle düşüneceğiz bunu. Diyelim ki şurası yer olsun. Şurası tırımız olsun. Hatta tırımızın dorsesi olsun şöyle. Değil mi? Şimdi biz şu tırımızın dorsesine ne yapacağız? Ee, malzemeleri yükleyeceğiz. Forkliftlerimiz de forklifte gelecek. Şuna yükleyeceğiz. Tamam. Şimdi sonuç olarak biz şuradaki malzemeleri, kolileri buraya taşıdığımızda bu koliye kazandırdığımız potansiyel enerjiler aynı olmayacak mı? Aynı olacak. Çünkü bana ne diyor? Ee, özdeş, daha doğrusu yükseklikleri aynı olmayacak mı? Yükseklikleri aynı olacak. Bana benden istediği şey ne? Ee, sekiz saatlik mesai sonunda en fazla kütlede. Yani aslında istediği şey şu. Diyor ki güç, enerji olarak en fazla enerjiye ya da en fazla işi yapan kişi yarışı kazanacak. Peki iş olarak baktığımızda bir iki üç yargılarında iş var mı? Yok. O zaman şunu düşüneceğiz. Diyeceğiz ki e, işlerimiz fazlaysa güç neydi? Birim zamanda yapılan iş değil miydi? Zamanımız aynı olduğuna göre iş yaptığımız iş fazlaysa güç de fazla olacaktır. O zaman yüklere aktarılan ortalama mekanik güç fazla olan yarışı kazanmış olacak. Ya da sermayeyi ya da işte ek ücreti, e, mesai ücretini almış olacak. Harcadıkları yakıt ve verimle ilgili herhangi bir durum söz konusu olmayabilir. Çünkü şöyle düşünün. Bu sekiz saatlik süre içerisinde birisi sekiz saatin sekiz saatinde de çalışır, e, bir yük yerleştirir. Başka biri bir saatlik zaman diliminde yerleştirebilir ama sekiz saat çalışmış gibidir. E, o zaman bu durumda verim öbür adamın bir saatte bu işi bitiren adamın verimi daha yüksektir. Bunu bilemeyiz. Bunun kıyaslamasını da yapamayacağız. Bu yüzden doğru cevabımız A seçeneği yalnız bir olmalıdır. Geldim üçüncü soruma. Bir ucu yatay zemine sabitlenmiş, esneklik sabiti K olan ideal bir yay ve üzerine yerleştirilmiş kütlesi önemsiz tablodan oluşan düzenek şekil birdeki gibi durmaktadır. Tabladan H yüksekliğindeki M kütlede noktasal cisim serbest bırakılıyor ve tabloya çarptıktan sonra yayı en fazla X kadar sıkıştırarak şekil ikideki konuma ulaşıyor. Sürtünmeler önemsiz olduğuna göre verilen bilgi, e, verilenlerle ilgili aşağıdaki bağlantılardan hangisi doğrudur demiş. Şimdi sonuç olarak bu cisim bir potansiyel enerji kaybedecek ve bu potansiyel enerjiyi kinetiğe aktaracak. Kinetik enerji de zamanla yaya dönüşecek. O zaman şöyle düşüneceğiz. Bizim kaybettiğimiz potansiyel enerji ne kadar? Bakın yerden bu kadar yükseklikteyiz. Yani bu arkadaş M G H artı X kaybetti. Ve bunu ilk başta kinetik enerjiye dönüştürüyor. Kinetik enerji de zamanla neye dönüşüyor? Yay potansiyel enerjisine, yani bir bölü iki K X kareye. O zaman bizden istediği nicelik ya da bağıntı şunların ikisinin eşleniği olmalıdır. Yani verilenlere göre bakarsak doğru cevabımız ne gelecektir? D seçeneği olmalıdır. Geldim dördüncü soruma. Aşağıdaki çizelgede aynı binada oturan Mete, Alp ve Defne'nin kütleleriyle yerden yükseklikleri verilmiştir. Buna göre bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Mete'nin Alp'in katına göre yerçekim potansiyeli. Şimdi bunu yerleştireyim ben bir şöyle arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şurası yerden yüksekliğimiz olsun. En alt yükseklik burası olsun. Şurası kim var burada? En düşük yükseklikte Defne. Defne burada. Şuraya bakıyorum. Burada kim var? Hemen bir üstünde Mete var. Şöyle yapalım bir saniye. Mete var. Hemen bir üstüne bakıyorum. Bir üstünde kim var? Bir üstünde de Alp var. Şimdi yerden yüksekliklerine bakarsak yerden yükseklikleri Defne'nin yerden yüksekliği şurası on metre. O zaman Alp'in e, pardon Defne'nin yerden yüksekliği on metre ise Mete'nin yüksekliği yerden yüksekliği on beş metreymiş. O zaman şurası beş metre. Defne'nin yerden yüksekliğini dedik, tamam. Alp'in yerden yüksekliği de yirmi metre ise demek ki şurası da beş metre. Peki kütlelerini de yazmış olayım. Defne'nin kütlesi elli kilogram. E, Alp'in kütlesi yetmiş kilogram ve burası seksen kilogram. Şimdi Mete'nin Alp'in katına göre, yani demek ki altta kaldı, yukarıya doğru bakıyoruz. Yerçekim potansiyel enerjisi eksi dört bin jüldür. Evet, ters yönde kaldığı için, çünkü Alp yüksekte kaldığı için seksen çarpı on çarpı beş metreden ne gelir? dört bin gelir. Ters yönlü olduğu için de ne yazdık? Yani ters yönden kastımız şu, e, referans noktasının altında kaldığımız için eksi dört bin jül ifadesi doğrudur. Ali'nin Defne'nin katına göre yerçekim potansiyel enerjisi artı yetmiş yedi bindir diyor. Ali'nin Defne'nin katına göre. Şimdi Defne'nin katına göre bakarsak yerden yüksekliğimiz ne oluyor? on metre oluyor Ali için. O zaman şöyle yazdık. Ali'nin kütlesi yetmiş çarpı on çarpı ondan ne geldi? Yukarıda olduğu için artı yedi bin jül geldi. Bu da doğru oldu. Defne'nin yere göre yerçekim potansiyel enerjisi on metre yükseklikte olduğu için ne gelecektir? elli çarpı on çarpı ondan beş bin jül gelecektir. Bu da doğrudur. Doğru cevabımız E seçeneği olmalıdır. Geldim altıncı soruma. Şekildeki adam yatay düzlemde durmakta olan bir sandığı sabit F kuvveti ile yatayda itmeye başlayarak sandığa sadece öteleme hareketi yaptırmaktadır. Adam sandığı D kadar ittiğinde sandık E K kinetik enerjisi kazanmıştır. Bu süreçle ilgili olarak bir grup öğrenci aşağıdaki yorumları yaptığına göre yorumların yanına doğru ise tik, yanlışsa çarpı atın demiş. Bakalım. Sandığın adam üzerinde yaptığı işin büyüklüğü eksi E kinetik kadardır. Şimdi ne demek bu? Sandığın adam üzerinde yaptığı işin büyüklüğü. Şimdi bunu şöyle düşüneceğiz arkadaşlar.
Adam sandığa F kuvveti uyguladığında sandık da adama ne uygulayacak? F kuvveti uygulayacak. Doğal olarak adam e, D kadar yer değiştirdiğini düşünürsek uyguladığımız kuvvet adamın hareketine ters yönde olduğu için adam üzerinde sandığın yapmış olduğu iş eksi F çarpı D kadardır. Peki adamın sandık üzerinde yapmış olduğu iş nedir? F çarpı D kadardır. Sürtünmenin sandık üzerinde yapmış olduğu iş de eksi F sürtünme çarpı D kadardır. Bu ikisinin toplamı yani F eksi F sürtünme çarpı D sandık üzerindeki yapılan net iştir. Yani bu neye eşit aslında? Kinetik enerjiye eşit. E bu E K kadarsa şurası E K kadar olamayacaktır. O zaman buraya ne atacağız? Buraya bir çarpı atacağız. Adamın sandık üzerinde yaptığı işin büyüklüğü E K'dır demiş arkadaşlar. Bu da yanlış. Çünkü adamın sandık üzerinde yaptığı iş değil. Net kuvvetin yaptığı iş E K'ya eşitti. Sürtünme kuvvetinin sandık üzerinde yaptığı iş adamın sandık üzerinde yaptığı işten küçüktür demiş. Evet, çünkü zaten kuvvet sağ tarafa doğru cismin hareket etmesi o zaman F kuvvetinin F sürtünmeden büyük olduğu anlamına gelecektir. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneği olmalıdır. Geldik altıncı sorumuza. Enerji kaynakları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Dünyaya ulaşan güneş enerjisinin miktarı insan faaliyetleri için gerekli olan enerjiden binlerce kat fazladır. Doğru. Çünkü her bölgede ya da her noktada insana temas etmiyordur. E, jeotermal enerji sadece elektrik üretiminde kullanılır demiş arkadaşlar. Hayır, jeotermal enerji de sıcak su kaynağı olarak da kullanabiliriz. O yüzden bu ifademiz yanlış olacaktır. Diğer ifadelerimiz de kendi içerisinde zaten doğrudur diyoruz. Geldik yedinci sorumuza. Düşey kesiti basitçe şekildeki gibi modellenen bir hidroelektrik santralinde barajda biriken suyun sahip olduğu kütle çekim potansiyel enerjisi suyun aşağıya doğru akmasıyla hareket enerjisine dönüşür. Hızla akan su jeneratördeki türbin kanatlarına kuvvet uygulayarak onları döndürür ve bu sayede türbinler kinetik enerji kazanır. Türbinlerin kazanmış olduğu bu kinetik enerji elektrik enerjisine dönüştürülür. Santral elektrik enerjisi üretmiş olur. Bir enerji firmasının şehrin artan enerji ihtiyacını karşılamak amacıyla hidrolik santralinde aynı sürede daha fazla elektrik üretmek için aşağıdaki yöntemlerden hangisini kullanması uygun olur demiş. Türbinlerin önüne kurulacak bir düzenekle suyun akış süratini artırmalıyız arkadaşlar. Türbinlerin kanatları daha çok, daha küçük boyutlu yapmak, bu da olmayacaktır. Çünkü bir etkisi olmayacak. Sonuç olarak oraya çarpan suyun kinetik enerjisi sabittir. Hatta bu da hızını azaltabilir. Suyun iniş yüksekliğini artıran bir tasarım yapmak, evet bu potansiyel enerjimizi artırdı ki e, türbinleri döndürmesi için döndürülen enerji değerine, onlara aktarılan enerji değerinin de artmasını sağladı. Jeneratör içerisinde daha düşük verimli olmayacaktı, daha yüksek verimli olacaktı. Suyun sıcaklığını yükseltmek için ısıtıcılar eklemek. Burada suyun sıcaklığının herhangi bir şekilde e, en aktarılan enerjide ya da oluşturulan elektrik enerjisinde etkisi yoktur. Bu yüzden doğru cevabımız C seçeneği olmalıdır diyoruz. Arkadaşlar böylelikle onuncu testimizi de bitirdik. on birinci test videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.